Üç çizgi var. Mutlaka herkeste bulunur. Çok ender bulunmayabilir. Birinci çizgi, ikinci çizgi, üçüncü çizgi.
Şöyle geldi.
Bu çizgi de buradan başladı. Şu yok. Bu da, bu da çok sık.
Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugünkü konumuz insan okuma sanatı. Habertürk'te yayınlanan Öteki Gündem programının konuğunun anlattığı gibi tüm insanların bedenleri doğdukları andan itibaren gelecekteki yaşantıları, karakterleri ile ilgili işaretlerle bezenmiştir. Nasıl bir karaktere sahip olacakları, neler yapmaktan hoşlandıkları, nelerden nefret ettikleri, hangi kavmin insanı oldukları gibi özellikler bu işaretlerden anlaşılabilir. Mehmet Ali Bulut'un Elfabe isimli kitabında insanların ellerinin içinde doğuştan bulunan bir takım çizgilerin o insanın hayatı, akıl özellikleri, kaderi, sağlığı ile ilgili bir takım çıkarımlar yapılabileceği anlatılmakta. Bu sanata insan okuma sanatı denmekte. Geçmişte Çinliler, İngilizler ve başka toplumlar bu sanatı pek çok alanda kullandılar. Bir kişiye bir makam veya görev verileceği zaman kişinin ellerine, parmaklarına, vücut diline bakarak o görevin ve işin o kişiye uygun olup olmadığına karar verdiler. Konumuza gelecek olursak, her insanın el içinde çeşitli çizgiler bulunur. Hayat, akıl, kalp, kader çizgileri. Bazı kişilerde ise daha fazlası vardır. Bu çizgilerin yanında Apollon çizgisi gibi kişilerin el biçimleri de o kişinin karakteri ile ilgili işaretler barındırır. Örneğin yassı el, ustalık yapan, babaç ve anaç hamarat çalışkan insanı ifade eder. Sivri el, filozofik, üretken ancak bencil, düşünür kimseleri ifade etmektedir. Konik el ise projeleri hayata geçiren, özellikle mühendis, mimar gibi kişilerde bulunan
El ayası geniş olanlardır.
bunların yanında karma el yapısına sahip insanlar da vardır. Çok istidatlı, elde denir. Her alanda bir takım bilgi ve beceriye sahiptirler. Ancak bir alanda yoğunlaşamazlar. Anadolu insanı bu el grubuna yakındır. Ancak bir konuda tam olarak derinleşemez. Tırnaklar ise bir insanın zekasıyla ilgili işaretler barındırabilir. Tırnak köklerindeki açık pembe bölüm biraz daha keskin zekalı insanlara aittir. Elinde Apollon çizgisi bulunan kişi ise kendi alanında mutlak başarı sağlar.
Kimse ona mani olamaz. Kesik kesik ise bu çizgiler engeller çıkacağını, ancak kişinin bu engelleri aşacağını anlatmaktadır. İnsan bedeni çeşitli kodlarla bezelidir. Siz de ellerinize, ayaklarınıza, yüz hatlarınıza bakarak kendinizle ilgili çeşitli fikirlere varabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.